Evet, herkese iyi günler. Ördeklerinize veya kaz yavrusu fark etmez. Böyle marulları küçük küçük doğrayarak verebilirsiniz. Çok seviyorlar böyle şeyleri. Marulu. Yani nasıl besleyeceğiz diye düşünenlere. Tabii ilk doğduklarında küçükken yemiyorlar ama biraz büyüdüklerinde böyle üç dört günlük beş günlük olduklarında yani doğrayabildiğiniz kadar küçük küçük doğrayıp verebilirsiniz. Biraz büyüdükten sonra doğramanıza da gerek kalmıyor zaten. Onlar kopara kopara yiyorlar. Şimdi de koparabiliyorlar da ben yine de onlara doğrayıverdim. Daha kolay yesinler diye. Böyle büyük parçaları da elinizde ufalayıverirseniz şöyle küçük küçük onların hepsini yerler. Bu ördek, bu kaz. Kaz olan marulu daha çok seviyor. Ördek fazla yemiyor. Ördek böyle biraz yedikten sonra etrafta dolaşmaya başlıyor. Kaz bitirene kadar yiyor. Marulu çok seviyor kazı. Ördek o kadar şey yapamıyor. Sevmiyor marulu. Normal yem seviyor. Ördeklerin daha şey, <laughs> ne bileyim, kursağım daha büyük nedir? İştahları daha çok. Bu kazın yumurtası daha büyüktü ama yine de ördek ondan hala büyük. Yani çok çok fazla yiyor. Bir de hızlı büyüyor. Kaz onun yarısı kadar kaldı. Ördeği böyle biraz bir süre dışarıda durup da yemin yanına koyduğunuzda bir saldırıyor. Yemin yarısını yiyor zaten. Maşallah var. Boğazı sağlam. Kazımız nazik, kibar. Az az yiyor. Artık kazımızın da biraz iki haftalık oldular. Boynu falan kaz gibi kaz gibi olmaya başladı. Burada üç yaprak marul vardı neredeyse. Yarıya getirdi yani. Doldurdun mu kursağını bakayım? Evet, ördeğimiz de yiyor bir taraftan. Bir iki tane alıp alıp dolaşıp geliyor. Yine başladı dolaşmaya. Keşfe çıktı. Kaz daha cana yakın, bu kaçmıyor. Ördek büyüdükçe küçükken elimize elimize geliyordu. Şimdi kaçmaya başladı. Fazla yaklaşmıyor bize. Kaz sevimli, hala da yanımızdan ayrılmıyor. Evet, marulları bayağı bir azalttılar. Şimdi dinlenmeye geçtiler. Molaya geçtiler. Dinleniyorlar. Ördek yattığı yerden az az yemeye devam ediyor. Çoğunu kaz yedi zaten.